Acı çekerek ölüme gitmiş olan bu güzel insanların yaşam fonksiyonlarına baktığımız zaman, kendi yaşamlarını değerlendirdiğimiz zaman karşımıza ne çıkıyor? Oturuştan harekete, her şey o kadar bilinçli yapılıyor ki. Bugün geldiğimiz nokta bizim konfor alanlarımızın bizi öldürdüğü, bizi yok ettiği bir nokta. Geçmiş olsun Oğuzhan. Birlikte güzel yayınlar olsun Aysun'cum. Nurten'im hoş geldin. Bizlerin yapması gereken şey şu. Biraz eskiye dönmek, konfor alanlarımızın dışına çıkmamız gerekiyor. Hatice'cim hoş geldin. Mecburuz arkadaşlar sağlığımız için daha sağlıklı, daha ağrısız ve daha uzun bir yaşam istiyorsak konfor alanlarımızı bırakmamız gerekiyor. İkinci çakramız arzular dediğimiz nokta, göbek altında bulunan zevk ve içgüdüsel anlamda cinselliği, üremeyi, genetik aktarımları güdümlü olarak bize yansıtan çakramızdır. Evet, bugün maalesef en fazla hareket halinde bulunan, en fazla üzerine düştüğümüz çakramız bu. Bilerek ya da bilmeyerek. Ki kök çakrasının yeteri kadar çalışmaması doğal olarak ikinci bir çakranın daha sapkın bir ve daha yoğun bir şekilde çalışmasına neden oluyor. Bu da çok sağlıklı bir durum değil. Aylin'cim hoş geldin. Karşımıza hayvansal yanımız çıkıyor. Çünkü güdüsel hareketler, yani bir kurt, bir ayı, bir kaplan, vahşi yanlarımızı ortaya çıkartıyor ikinci çakramız, <clears throat> göbek altında bulunan çakramız. Arzuların temsili. Burada diğer çakraların önüne geçmiş olması da zaten birçok çakranın sağlıksız ilerlemesine neden oluyor. Sadalar olsun Aylin'cim. Zozula Can, hoş geldiniz. Doğal olarak kök çakrası maalesef ama maalesef yeterince çalışmadığı için, sağlıklı bir akış yaratamadığı için vücutta biri körelirken diğeri doğal olarak kendini ilerletiyor, geliştiriyor.
Bir insan kendine hakim olabildiği kadar insandır. İkinci çakramızın kontrolü elimizde. Fakat yanlış yöntemlerle kontrol etmeye çalıştığımız sürece bu çakranın güdümü altında yaşamaya mahkum kalıyoruz. Üçüncü çakramız güç çakrası. Güneş sinir ağından beslenir. Kişisel güç, erk, ahlak, karar, zeka, benlik, ego bunları karşılayan çakramızdır. Ozan Kozan hoş geldiniz. Öte yandan çok acıdır. Ciddi acılar barındıran bir çakradır. Mide kramplarından ishale, sağlıksız olduğu zaman, çalışmadığı zamanlarda bulantıdan sindirim sorunlarına kadar ciddi anlamda problem yaratır. Ahmet abicim hoş geldin. Telepati, duru görü, duru işitme, astral varlık, paralel yapılardaki varlıklar hepsini aslında üçüncü çakramızla algılarız, görürüz. Evet, öyle de diyebiliriz Efe'cim. Ersal Tumay, hoş geldiniz. Bir diğer çakramız, dördüncü çakra, kalp çakrası. Gönül gözü dediğimiz hissiyat, sezgisel yanlarımızı ortaya çıkartan, kalbimiz üzerinde bulunan psişik kanallarımızın paralel yapılardaki atalarımızdan gelen, birlikte güzel yayınlar olsun abicim, atalarımızdan gelen rehberlerimizden tutun da hani isimlerini anmaktan çekindikleri o hani UFO'nun karşılığı olan cin diye hitap ettikleri varlıkların varlığını hissettiğimiz, onlardan gelen enerjileri karşıladığımız çakramızdır. Aynı zamanda dördüncü çakramız. Asıl olan titreşimsel yaşayabilmektir zaten. Enerji fonksiyonlarına geri dönebilmektir. Geçmişte yapılanların bugün yapılamamasının asıl nedeni en başta dediğim gibi insanın kendi vücudunu tanımasından maalesef tamamen uzak bir konuma taşındı. Bizler şu an vücudumuzu tanımıyoruz. Hangi organımızın görme, göz tamam okey ama nasıl? Birileri sunup bizler alıyoruz.
Yo, aslında üzgün değilim. Sadece biraz yorgunum. Çok teşekkür ediyorum. Biraz yorgunluk var üzerimde. Yoğun bir hafta, gezilerle dolu bir hafta geçirdim. Akıncım yanımda, onun sayesinde biraz stres attık. Kendisine de teşekkür ediyorum. Kraliçe Perim, hoş geldiniz. Bu çakramızın <clears throat> özellikle kapatıldığı söz konusu. Yine diğerlerinde olduğu gibi. Bugün kadınlarda 6. his dediğimiz şey, özellikle de anne olan kadınlarda daha da yoğun yaşanmasının asıl nedeni göbek bağı dediğimiz noktadan çocuğuyla kurmuş olduğu frekans, telepati kanallarıyla alakalı bir durum. Bu çakra erkeklerde neden yok? Aslında çok derin bir şekilde var. Erkekler telepati konusunda kadınlardan çok daha iyiydi. Fakat ikinci çakranın üzerinde bu kadar durulması sonucunda erkekler bu özelliğinden maalesef uzaklaştırıldı. Bilerek yapıldılar tabii. Ve bir yerde kurban edildiler. Çünkü erkek eril güç, eril gücün karşısında doğal olarak, Serapcığım hoş geldin, doğal olarak dişil gücü de bulacaklardı. Birinin ayağa kalkması diğerinin de harekete geçmesi anlamına geliyor. Hani bugün kadını eve kapatıp erkeğin üzerinden ev geçindirme yapısına getirilmiş olan bizim toplum gibi toplumlar maalesef ki erkeği çok özür diliyorum, eşek gibi kullanarak kadını kuluçka makinesine çeviren zihniyet aynı zihniyet. O zihniyetle bugün gerçek anlamda kendi benliğimizden uzaklaştırılmış bulunuyoruz. Mustafa Taşar, size hoş geldiniz. Beşinci çakramız boğaz. Merkez yeri boğazımız. Genelde sustuklarımızla alakalı olduğu söylenir. Söylemek isteyip de söyleyemediğimiz şeylerin o blokajı yarattığı, o çakra kanalını kapattığı ifade edilir. Evet, kısmen katılıyorum ama susmayı da bilmek gerektiği ciddi bir sanat söz konusuyken illaki ifade değildir onu kapatan şey. Onu kapatan şey gerçek anlamda doğru nefesi alamamamızla alakalıdır arkadaşlar.
Yani boğaz çakramız diyafram nefesiyle şahlanırken akciğer nefesiyle maalesef tıkanmaya başladı. Bulutçum hoş geldin. Akciğer nefesi boğaz çakramızın düşmanıdır arkadaşlar. Dikkat edersek genel yapıda kesinlikle sükut altındır. Önemli olan ne söyleyip ne söylemediğimiz değil. Bir şekilde biz ifade ederiz. Özellikle de biz kadınların öyle bir yeteneği vardır. Bakışlarımızla falan derken bile milyonlarca şey anlatabiliriz karşımızdaki kişiye. Özellikle de erkeklere. Birlikte güzel yayınlar olsun kuzum. Ama asıl olan şey nedir? Doğru nefes almak. Bugün maalesef nefes için bile Tanrı'nın bize sunmuş olduğu o güzel akışı almak için bile özel dersler almak zorunda kalıyoruz. Hani her şeyimiz sektöre dönüşür. Maalesef kapitalizm böyle bir şey. Gölgesinden faydalanamadığı ağacı kestiği gibi doğru nefesi satabilmek için bile güzel bir sektör yaratabiliyor karşımıza. Bu şekilde çıkabiliyor. Fakat diyafram nefesi uzun yaşamamızı sağlayacak bir nefes. Bunu da göz ardı etmememiz gerektiğini düşünüyorum. Doğru nefes her zaman bizi doğru olan ve uzun sağlıklı yaşama götürecektir. Ve bugün şeker, kolesterol ve daha birçok hastalığın nedeni aslında doğru nefes alamayışımızla alakalı. Uyurken dikkat ederseniz kişinin karın bölgesi şişer nefes alırken. Uyanıkken ise korkuyla beslediğimiz güdüsel yanlarımız, o anlamlandıramadığımız duygularımız maalesef korkuyla perçinleşir, akciğer nefesine dönüşür. Akciğer nefesi